Easy.
Bana dün diş mi attın lan Kemal yine?
Jester seçelim bir tane de. Bir tane de Jester seçelim.
İzlenme kaçtı abi ona göre?
Yüksekti benim.
<laughs> Öyle mi?
En son bir tane de Jester seçmemiz gerekirse şöyle kolumu şöyle araya doğru atayım. Herkese dokunabiliyor muyum? Tuğkan abiye dokunamıyorum. Orayı da fakelerim birazdan. Jester, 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 Jester. Seçtim onu da. Evet. Şimdi kimse gözlerini açmasın. Kapat, kapat, kapat. İki adet vampir gözlerini açıp bir birbirlerini tanısınlar. Lan kapatsana gözünü.
Lan sen mal mısın?
Ne oluyor lan?
Aman okudum doktoru da seçti, Jester'ı da seçti, vampiri de seçti. Ben anlamadım. Ben üçü niye ben seçtim oğlum? Konuşayım diye mi burada? Ne isteni bu yüz elli k mı olsun abi?
Ne oldu?
Şu HyperX'ten bize de ayarla ya, iki saat. Gözüme sokuyorum burada.
Gözler açık mı herkesin bu arada?
Acık da biz yiyelim şunu.
Ya aç
Ya ben sadece bir şey söyleyeceğim.
Olay ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Ben sana bir kere dokundum.
Bence yanlış değil mi?
O zaman buradan biri trolledi baba. Bana üç kere
Ya
Benim gözüm
dokunuldu.
Ben şahidim.
kapalı hala.
Bana üç kere dokunuldu.
Hala Bu arada ya.
Yayın bunu gördü. Yayın gördü o zaman.
Kemal sen
Oğlum yayın göremez. Bir kere dokundum sana.
Hayır baba, iki kere lan.
Tamam açalım mı o zaman?
Ben hatta
Mito sen mi dokundun?
Aç aç gözü ya.
Ya.
Gözü açtım ben.
Ya.
Aynen devam. Artıyor.
Mito dokunmuş. Al.
Aynen devam.
Bunu nasıl fake'ledik ya?
Jester'dım abi, açık
Kanka Mito Kemal'i fakelemiş.
Ben hem vampirdim hem doktordum hem jester'dım.
Oğlum bir tuhaflık hissetmedim.
Allah'ım.
Ya amına koyayım iki kere dokunulunca aç gözünü ne oluyor desene sen de. Oyun başladıktan
Ben yine bir akışa bırakayım dedim, bilmiyorum ya. Vardır belki öyle bir kural dedim. Jester da gelince şaşırdım orada. O olmaması lazım diye o zaman düşündüm abi.
Ne oldu şimdi?
Bir daha.
Bir daha bir daha.
Bir daha seçeceğiz.
Uyuyor muyuz?
Hadi kapatın hadi.